Gel benden nafaka al, yi başkasıyla. Olur mu böyle bir şey? Ama kadınlar ölmesin yani, ben ölsün neyin istemiyorum yani.
Oo, hem de nasıl, sanki adamlara madalya veriyorlar ha. Yani git sen bu kadını öldür. Al sana madalya, adamı yakalıyorlar. Karakola götürüyor. Abi otur bir çay iç. Ne güzel öldürdün. Al sana madalya, hadi güle güle, bir daha yapma kulağını çekerim. Şey bu. Bütün yaklaşım bu. Kadınlar yani çok zor. Şey nasıl halledecek bilmiyorum. Belki de bazı çevrelerde kadın öldürmeyene adam gözüyle bakmıyorlar. Ulan ne adamsın, bir öldüremedin diye.
Kadına vahşet maalesef ki bitmiyor. Bir erkek olarak erkeklere ne söylemek istersiniz?
Bilmem ne yapmak lazım o erkeklere. Yani olacak şey mi? Kadına değil, şu köpeklere bile şiddet kullanamıyoruz. Ne demektir ya? Boğazını kes, yak, şöyle yap, böyle yap. Yani insanın bir insan olarak kabullenemeyeceği şeyler. Ne diyeyim yani? Allah onlara akıl fikir versin. Siz de kendinizi koruyun.
Teşekkür ederiz.
Valla ne söyleyeyim? Ya ne söylenebilir yani abi, kelime bulamıyorum. Yani ne gereği var?
Tabii kadına şiddete karşıyım her zaman için. Kadınlar bir çiçektir. Çiçekleri de kırmak ve üzmek yani yakışmaz. Bir erkeğe yakışmaz. Herkesin gücü yettiğine yani ben karşıyım o konuda. Şiddete hayır diyorum.
Yani sadece erkekliğimden utandığımı belirtmek istiyorum. Çünkü bunlar artık söylemekle bitmiyor. Bir şeyler yapmamız lazım.
Maalesef günümüzde bunları yaşıyoruz. Şimdi kurban olduğum Allah da kadına güç vermemiş, erkekten daha az güç vermiş. Tabi erkekler de bunu değerlendirip dövüyorlar. Öldürelim mi desen, dövelim mi desen. Biz bunu kınıyoruz tabii ki de. Yani dövene de zaten erkek denmez. Erkek olsa öyle bir hareket etmez. O kadını döven erkeği salın, 14 yaşındaki bir genç çocuğa karışamaz korkudan. Ama işte kadın güçsüz olduğundan dolayı şiddet de uygulanıyor. Maalesef baskı da, ölümler de çoğaldı. Ya bunun önüne nasıl geçilir? O da yine devletimize kalmış. Cezaları daha çok ağırlaştırırlarsa korkudan yapamazlar. Bugün bir kadını öldürüyor, gidiyor, serbest bırakılıyor. Ceza almadan çıkıyor. Ama ekmek çalanı bugün içeride 6 yıl hapiste cezalandırıyor. Asıl böyle durumlarda kadına şiddete, kadına öldürenlere gerekirse idam vereceksin. Bunu bir iki defa yaptıktan sonra zaten bunu kimse bir daha yapamaz. Cezalar hafif olduğundan dolayı maalesef bunlar bitmiyor. Bir tek yani devletimize kalmış bir şey bu. Cezalar ağır olduğu sürece kimse kadına da el kaldıramaz. İnşallah da olur yani.
51 senelik evliyim, biraz önce de söyledim. Eşime şşt bile demedim. Onlar bizler için Peygamberimizin dediği gibi cennet onların ayaklarının altında. Daha başka ne diyeyim ki?
Vallahi erkeklere şöyle, kadınlar olmadan bu dünyada yaşanılmayacağını ve bunlara yapılan bu zulümleri çok hani şey görüyorum, çok görüyorum bu erkeklere. Ve de devletimize sesleniyorum. Bu cezaları bu kadar hafif bırakmasınlar, ağırlaştırsınlar. Hepsi bu.
Kadınlar niye ölüyor biliyor musunuz? Yani şu andaki bayanlar, çalışan bayanlar kimseden 5 kuruş almaz. Çalışmayan, kendini aciz yerine koyup da başkalarıyla evlenip de nafaka alanlar 11 yıldır, mesela ben 11 yıldır nafaka veriyorum. Ne olacak bu halimiz? Devlete gidiyorum, devlet baba diyorum mesela kardeşim, hakimi savcısına diyorum ki kardeşim bak bunlar ilişkisi var, resmini çekiyorum, adresini veriyor, adresi de başka adres gösteriyor. Devlet bana inanmadığı için 30 yıl hizmetim var. Niye hizmetim var? Kamu kuruluşunda hizmetim var. Beni yakalamış benden alıyor. Başkasını yakalayamıyor. Başkası da işte böyle yapıyor. Adamdan nafaka, tazminat davası, şu davası, bu davası, bunu çözmüyor devlet. Diyorum ki devlete gel kardeşim kolundan tutayım polisi, jandarması. Bak başkalarıyla yaşıyor. Ben niye nafaka veriyorum diye söylüyorum. Ama kadın inanmıyor. Yani hakimi, savcısı bunlara el atması lazım. Devletin. Mesela hukuk iyi işlemesi lazım. O yüzden ha böyle oluyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra biz bayanlarımız ölsün istemiyoruz. Bak 11 yıldır öldürseydim şu anda içeriden çıkmıştım. Niye öldürmüyorum? Ben de hayatım var. Benim hayatımı niye riske atayım? Ama paramı veriyorum. Bol bol para veriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Devlete bunu siz ulaştırın. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Adalet Bakanlığı'na. Kendi karısı başkasıyla evli olup da yatıyorsa, para veriyorsa bunu hak eder mi? Devlete de sesleniyorum. Herkese sesleniyorum. Nalet olsun diyorum. Kadınlar ölmesin ama. Ölmesin. Haksız yere ölmesin. Ben karşıyım. Asla ölmesin. Ama ben haklıysam ne olacak? Adalet işlemiyorsa ne olacak? Daha çözeceğim. 10 yıldır çözecek. Gel benden nafaka al, yi başkasıyla. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Adalet buysa olsun işte. Türkiye'de adalet bu. Yabancı yerlerde erkeklerden bir şey istemiyor. Kadın çalışıyor. Hani özgürdü kadın? Kadın demek ki özgür değil. Kadın özgür olsa Kimse kadını öldürmez. Niye? Çünkü mahkeme olmaz. Bu niye sürtüşmeler oluyor? Yok çocuğu sen aldın mıydı, ben aldım mıydı, para vermedin, nafaka vermedin, tazminat vermedin. Efendim bileziğimi aldın, yok bilmem neyimi aldın. Adam eşyasını yükledi, kaçtı gitti benden altın şeyi alıyor. Neymiş? Yeğeni hukuktaymış. Yeğeni hukukluysa ölecek miyiz biz? Allah'ın adaleti her zaman teselli eder. Bak Allah'ın adaletine inanıyorum. Çünkü kaybetti. O kadar, başka bir şey demiyorum. Ama kadınlar ölmesin. Yani ben ölsün neyini istemiyorum yani. Sonuçta anamız da kadın, bacımız da kadın, evlatlarımız da kadın. 4 tane kızımız var. Şükürler olsun. Yine evliyim ben. Sıkıntı yok.
Ben bu durumdan çok rahatsızım zaten. Yani ben bir erkek olarak bu Türkiye'deki bu şarttan inanılmaz derecede çok rahatsızım. Yani erkeklere söyleyebilecek yani özellikle hani bu kişiden kişiye göre değişiyor zaten de hani herkes herkese saygılı olmak zorundayız yani. Hani bu kadın ve erkek aslında bir eşit zaten hani. Hani özellikle erkeklere söylemem bir şey söylesem de fark etmeyecek. Çünkü o kişinin kendi cahilliğiyle alakalı olduğu için bazı hani internette görüyoruz işte bazı kendini bilmezler böyle açıklamalar yapıyorlar kadınlarla ilgili aşağılayıcı. Bazıları da onları şey görüyor, ilah, ilah olarak görüyor ve onları dinlediği için onların kafaları aynı şeyde ilerlediği için yani ne desek değişmeyecek diye düşünüyorum.
En büyük acizlik erkeğin kadına taciz yapmasıdır. Başka bir şey değil. En büyük. Çünkü zayıf bir insana ne yapabilirsin? Yani kuvvet bakımından zayıf tabii. İlim bakımından, bilim bakımından demiyorum. Onun üstün olanlar da var hanımlar tarafından. Ama tasvip etmiyorum.
Yani bir emanet olarak taşımalarını tercih ederim.
Erkeklere şunu söyleyebilirim. Kadına şiddet bir acizliktir. Yani dünyanın en vahşi olaylarını maalesef dünya güzeli eşlerimize, çocuklarımıza, kadınlarımıza yapıyoruz. Benim de 3 tane çocuğum var, 2 tane kız çocuğum var. Şimdi dün de hatta arkadaşlarla onları konuşuyorduk. El bebek gül bebek büyütüyorsunuz. Hepsinin işte bahtı güzelliklerle dolsun diye konuşuyoruz, temenni ediyoruz. Ama maalesef kendini bilmez, cani ruhlu insanlarla maalesef karşılaşıyorlar. Ama bitmeyen bir çile, bitmeyen bir ızdırap. Yani inşallah kısa sürede normale döner diye temenni ediyorum yani.
Erkeklere sonuçta eğer gerçekten ciddi düşünüyorsanız o size bir Allah'ın emanetidir. Şiddet uygulamayla hiçbir şekilde yola gelmez. Daha doğrusu kendinizden çok çok soğutursunuz. Her şeyi oluruna bırakıp mütevazi olmak, her şeyi gönlünce kalbinde yer etmek. Tek diyeceğim bu.
Erkeklere ne söyleyeyim ya, kadınlara saygılı olmaları lazım. Yani kadınlara kadar baskı olmaz yani, yazık yani ya. Bazı kadınlar yazık yani. Onları bak kimse kesmişler, kimse öldürmüşler yani. Kadınlar da bir can yani, onlar da bir can, insan yani. Onlar da bir insan.
Allah belalarını versin.